Merhaba değerli öğrenciler. Bugün beraber kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma yapacağız. Şimdi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma yapabilmek için bizim en önemli özelliğimiz kök içindeki sayıların aynı olması gerekiyor. Yani kökleri aynı içte kullanacağız. Mesela kök 3 artı kök 3'ü toplayabileceğim. Eğer bunlar farklıysa, mesela kök 2 ile kök 3'ü toplamamı istiyorsa, iki farklı kök içi olduğu için burada asla bir toplama işlemi yapamıyoruz. Çünkü biz aynı olanları ortak çarpan parantezine alarak kullanmış olacağız. Şimdi ne demek istiyoruz bakalım. Şimdi dikkat edelim, kök 3, tekrar kök 3, tekrar kök 3. Burada toplama ve çıkarma yapabiliriz. Ne yaptık? Kök 3 parantezine aldık. Açtım parantezi. Şimdi kök dıştakilere bakıyorum. Kökün dışında 4 var. Eksi 5 var. Artı 7 var. Kök 3 ortak olduğu için kök 3'ü dışarıya yazdım. Şimdi parantezin içine bakıyorum. 4 eksi 5 eksi 1. Eksi 1 artı 7 6 yaptı. 6 kök 3 olarak cevabı bulmuş olduk. Buraya bakalım. Kök 2, kök 2, evet yapabilirim. İkisinin de kök içi aynı. Yine kök 2'yi yazdım. Bana ne diyor? Katsayıları çıkar. 5'ten bunun katsayısını yazmamışız. Yazmadıysak bileceğiz ki bunun katsayısı 1. 5 eksi 1 ne yaptı? 4. Demek ki bu işlemin sonucu 4 kök 2. Bunun bu örnekte notunu söyledik. Katsayısı yazılmayan köklerin katsayısını her zaman 1 olarak alacağız. Geldik şimdi örneğimize bakalım. Ne diyor? Kök 3, 8 kök 3, eksi 5 kök 3, 5 kök 2, eksi kök 2. Ne dedik? Toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için kök içlerinin aynı olması lazım. Burada kök 3'ler aynı olduğu için bu ikisini de ortak işlem yapabilirim. İkisi de kök 3 olduğu için bunun sonucu kök 3 çıkacak. Şimdi katsayılarına bakıyorum. 8 var, eksi 5 var. 8'den 5'i çıkarırsam 3 kök 3. Diğer tarafa geldim. Kök içim kök 2. Bunun da kök içi kök 2. Burada ortak işlem yapabilirim. Kök 2, kök 2 sonucum kök 2 olarak çıkacak. Katsayılarına bakıyorum. Artı 5, eksi 1. 5'ten 1'i çıkarırsam 4 kök 2 oldu. Şimdi bunun işareti pozitif olduğu için arayı toplamayla bağladım. Burada ekstra bir işlem yapabilir miyim? Bunun kök içi kök 3. Bunun kök içi kök 2. İkisi farklı olduğu için artık daha fazla işlem yapamam. Daha fazla işlem yapılmaz. Bu olay burada bitmiş oldu. Sonuç bu. 3 kök 3 artı 4 kök 2. Sonuç bu şekilde şıklarda arayacağım. Buraya geldik, beraber bakalım. Yine ortak kök 5 var. Kök 5 var.
İkisini yazdık kök 5. 2 ile 3'ü topladım, 5 kök 5 yaptı. Buraya geldim, kök 2 var, kök 2 var. İkisini ortak yapabilirim. Sonuç kök 2. 3 eksi 1. 3'ten 1'i çıkardım 2. Pozitif bir sayı olduğu için toplamayla bağladım. Ve sonucu bu şekilde bulmuş oldum. İşte sonuç bu. Kök 5 ile kök 2'yi toplayabilir miyim? Hayır. Devam edelim. Şimdi bakın bu örnekte kök içleri farklı. O zaman burada işlem yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Gidip tabii ki 50 ile 18'i asla toplamayacağız. Burada çarpan algoritmasını ayırmayı öğrenmiştik ya. Önce kök 18'i ayırıyorum. Kök 18'de kimler dışarıya çıkabilir diye bakacağım. 18'i böldüm. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 3'ler burada çiftlendi. O zaman dedim ki kök 18 dediğim sayı kök içinde 3'ün karesi çarpı 2. Kare kökü yutar. Bu geçiş ücretini ödeyerek 3 dışarıya çıktı. Ama zavallı 2 kökün içinde kaldı. Kök 18'i 3 kök 2 olarak buldum. Devam ediyorum. Kök 50'yi ayıracağım. Kök 50 eşittir dedim. Yine algoritmamı yapıyorum. 50 dedim. Uzun çizgimi çizdim. 2'ye böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 5 çiftlendi. Dedim ki kök 50 eşittir. Kök içinde 5'in karesi çarpı 2. 5 karesini vererek dışarıya çıktı ama kök 2 içeride kaldı. Bunun da cevabını 5 kök 2 olarak buldum. Bana bu ikisinin toplamını istiyor. Yani 3 kök 2 ile 5 kök 2'nin toplamını istiyor. Bu toplama işlemini yapabilir miyiz? Evet, ikisinin de kök içleri kök 2. Demek ki bu sonucum dışarıya kök 2 olarak cevabı çıkacak. Şimdi katsayılarına bakıyorum. 3 artı 5 8 yaptı. O zaman bu işlemin sonucu 8 kök 2 olarak bulmuş olduk. Buna bakalım, aynı tarz bir soru. Yine kök içleri farklı gibi gözüküyor. Algoritma yapmadan aynı mı farklı mı olduğunu bilemem. Önce algoritma yapacağım. Kök 12 dedim. Kök dışına çıkarmaya çalışıyorum. 12 yazdım, algoritmamı çizdim. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 çiftlenerek çıkar dedim. Kök 12, 2 çift olduğu için dışarıya çıkabildi. 3 içeride kaldı. 12 eşit kök 12 eşittir 2 kök 3. 5 çarpı kök 27. Şimdi buna bakalım. 5 çarpı kök 27. Kökün içinde olan sayı 27 olduğu için ben 27'yi algoritmaya ayırıyorum. Önce 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 3 buradan çiftlendi. Kök 27 için konuşalım. 3 çift olduğu için kökün dışına çıkabildi. Yani 2 tane 3 olduğu için. Bir tane 3 de içeride kaldı. Bunu 3 kök 3 olarak buldum. Tabi sayımız başta neydi? 5 kök 27 idi. Demek ki buradaki 5'i yazacağım. Ondan sonra kök 27'yi de 3 kök 3 olarak bulmuştum. Bunu düzenlersem kökün dışındakiler kendi aralarında çarpılır. 5 kere 3 15.
Kök 3 olarak bu ifadeyi bulmuş oldum. Son olarak bizden kök 75'i istemiş. 75'i yazdım, kök 75. Algoritmayla ayırıyorum. 75 dedim. Algoritmayı çizdim. Öncelikle 3'e böldüm. 3'e böldüm 25. Artık 3'e bölünmez, 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Burada 5 dışarıya çıkabiliyor. Kök 75 eşittir 5 kök 3 olarak buldum. Artık bizden işte istediği işlemi yapabiliriz. Şunların hepsini şöyle alalım. Öncelikle kök 12 dedi. Kök 12 2 kök 3 bulmuştum. 2 kök 3 olarak not ettim. Artı 5 kök 27 dedi. Artı 5 kök 27'yi de 15 kök 3 olarak bulmuştuk. Eksi kök 75 dedi. Kök 75'i de 5 kök 3 olarak bulmuştum. Şimdi dikkat edelim. Bizim buradaki tüm kök içlerimiz kök 3'e eşit. O zaman biz bu işlemi yapabiliriz ve sonuçta muhakkak ne çıkar? Kök 3 çıkar. Şimdi katsayılarına bakıyoruz. 2 artı 15. 2 15 daha 17. 17 eksi 5 12. İşte bu işlemin sonucunu 12 kök 3 olarak bulmuş olduk. Yine benzer bir soru. Tabii bu soruda neye çok dikkat etmemiz lazım? Dikkat edin, parantezlerden oluşan bir soru. Şimdi parantezler var, okey, tamam. Ama buradaki parantezin önünde bir tane eksi var. Burada o zaman eksinin dağılma işlemini yapacağımızı unutmayacağız. Şimdi buraya gelmeden önce bunların hepsini kök dışına çıkaralım isterseniz. Kök 8 demiş. Şurada yapalım, kenara alalım. Sonra kök 8 eşittir. 8'e ayırdığımızda 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. 2 dışarıya çıktı. 2 kök 2 olarak kök 8'i bulmuş oldum. Bu elde var 1. Devam ediyorum. Kök 32 var. Kök 32'yi ayırıyorum. 32'yi yaptık, algoritmamızı çizdik. 2'ye böldük 16, 2'ye böldük 8, 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Ayırdım. Dışarıya 2 tane 2 çıkabiliyor. Bir tane 2 içeride kalıyor. Yani 2'nin bir tanesi çıktı. Diğeri çıktı. Diğer çıkamayan 2 içeride kaldı. Buradan 4 kök 2 olarak buldum kök 32'yi. Devam ediyorum. Kök 18. Kök 18 eşittir. 18 algoritmayla ayırıyoruz. 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. 3 dışarıya çıkabiliyor. Kök 18 eşittir 3 kök. Kim çıkamadı? 2 çıkamadı. 3 kök 2. Ve son olarak 72'yi ayıralım algoritmayla. Kök 72 eşittir. 72 algoritmamı çiziyorum. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şimdi kimler çiftlenip çıkıyor? Bu 2'nin bir tanesi dışarıya çıktı.
Bu üçlerden bir tanesi dışarıya çıktı. Buradaki bu zavallı ikim dışarıya çıkamadı. Bunu düzenlersem 2 kere 3 6. Bunu 6 kök 2 olarak bulmuş olacağım. Şimdi evet, soruyu tekrar düzenleyelim. Şurayı şöyle bir çizelim, işlemlerimiz karışmasın. Kök 8. Kök 8'i biz 2 kök 2 olarak bulmuştuk. 2 kök 2 olarak yazdım. Artı kök 32. Kök 32'yi de 4 kök 2 olarak bulmuştum. 4 kök 2 olarak yazdım. Bu birinci parantezimde. Sonra bunu eksiyle bağlamış. Eksiyi koydum. İkinci parantezimi açtım. Kök 18, 3 kök 2 eksi kök 72. Kök 72'yi de 6 kök 2 olarak bulmuştum. Şimdi burada iki farklı şey yapabilirim. Herhalde sanırım parantez içlerini önce yapmak daha mantıklı olur. Önce bu parantez içini yapalım. Sonra bu parantez içini yapalım. İkisini birbirinden çıkartalım. Bu daha mantıklı bir çözüm olacak. Veya ne yapabiliriz? Buradaki bu eksiği sorunun başına söyledik, içeriye dağıtarak yapabiliriz. Yani direkt parantezlerden kurtulabiliriz. Eksi 3 kök 3, eksi ile eksinin çarpımından artı 6 kök, eksi 3 kök 2, eksi eksinin çarpımından artı 6 kök 2 yapabiliriz. Ama dediğim gibi önce parantezleri yaparsak sanki daha hızlı yapacağız. Kök 2 var, kök 2 var. Buranın sonucu kök 2'li çıkacak. 2 artı 4 artı kök 2. Buraya geldim, kök 2 var, kök 2, kök 2 var. Buranın sonucu kök 2 çıkacak. 3 eksi 6 eksi 3 kök 2 oldu. Ortayı neyle bağlamıştık? Yine eksiyle bağlamıştık. Bakın dikkat ediyoruz. Burada iki tane negatif yan yana geldi mi? Eksi ile eksinin çarpımı düşmanın düşmanı benim dostumdur. Burası pozitif yapacak. Tekrar düzenliyorum. 6 kök 2 artı olmuş oldu. 3 kök 2. Şimdi ikisi de kök 2 kök 2. Evet, bu toplamayı yapabilirim. Sonucum kök 2'li çıkacak. 6 ile 3'ü topladığımda cevabımı 9 kök 2 olarak bulmuş olacağım. Umarım anlaşılır olmuştur. Geldik aynı tarz soru. Yine öncelikle bunların kök içlerini kök dışına çıkarmamız gerekiyor. 50'yi gördüm. Hemen kök 50 için algoritmamı yapıyorum. 50 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Dedim ki kök 50 dediğimiz sayı buradaki 5 çift olduğu için dışarıya çıkabilecek, 2 de içeride kalacak, 5 kök 2 olarak buldum. 72 buldum. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım, daha pratik olsun bizim için. 72 algoritmada ayırırken bize tamamen sınavda hız kazandırması adına önce 2'ye böldüm, 36 geldi. Şimdi 36 aslında tam kare bir sayı. Bunu tanıyorsunuz. 36 kimin karesi? 6'nın karesi. Direkt 6'ya böldüm 6. 6'ya böldüm 1. Bakın daha fazla işlemi uzatmadım. Burada 6'lar çift olup dışarıya çıkabildi. Kök dışına 6 olarak çıktı.
6 kök 2 olarak bunu buldum. Yine 32'de de aynısını yapayım hızlı gitmek için. 32 kök 32. Algoritmayla yapıyorum. 32 yazdım. Algoritmamı çizdim. 2'ye böldüm 16. Bak 16 yine tam kare. Kimin karesi 16? 4'ün. Hemen 4'e böldüm 4. 4'e böldüm 1. 4 dışarıya çıkabildi. Kendini kök dışına attı. Kim kaldı kökün içinde? 2 kaldı. 18'de de aynısını. Gerçi 18'de olacak herhalde. Tekrar aynısını yapmam gerek yok da. 18 kök 18 için konuşuyorum. 18'i yazdım. Algoritmamı çizdim. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 3 çiftlendiği için kökün dışına çıkabildi. 2 dışarıya çıkamadı kaldı. Evet, bunların hepsini bulduktan sonra şimdi yerlerine yerleştiriyoruz. Şöyle çizgimi çizeyim karışmasın. Bana başta dedi ki kök 50. Kök 50 sayısını 5 kök 2 olarak bulduk. Eksi kök 72. Kök 72 sayısını 6 kök 2 olarak bulduk. Bu parantez bu şekilde. Eksiği koydum. Bu tarafa geçtim. Kök 32, kök 32'yi 4 kök 2 olarak buldum. Eksi kök 18, kök 18'i de 3 kök 2 olarak buldum. Yine az önce yaptığım gibi önce parantezden içlerini yapalım, daha hızlı gidelim. Kök 2, kök 2, bunun cevabı kök 2 çıkacak. 5 eksi 6, 5'ten 6'yı çıkarırsak eksi 1 kaldı. Bu 1'i yazsam da olur, yazmasam da olur buraya. Şu an için yazmadım. Eksi kök 2 olarak bıraktım bu parantezin içine. Bu tarafa geldim. Kök 2, kök 2, yine sonucum kök 2 olarak çıkacak. 4 eksi 3, 4'ten 3'ü çıkardığımda 1 olacak. Yine bunu yazmadım. Burada bıraktım. Bunlarla bağlamış, eksiyle bağlamış. Şimdi olay şuna döndü. Bunları bir tık yakın yazalım birbirine. Eksi kök 2, eksi kök 2. Tam sayılarda işlemler 7. sınıf konusuna döndüm. İkisi de negatif. Bunlar çoğalacak demek ki. 1 kök 2, 1 kök 2 daha 2 kök 2 yaptı. Hangi işarette çalışıyorum? Negatifte. Demek ki burası eksi kök 2. Aynı dili konuştukları için eksi 2 kök 2 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Bu tarz sorular var. X'i kök 3 artı kök 2 olarak vermiş. Y'yi kök 3 eksi kök 2 olarak vermiş. Şimdi bazı öğrenciler şöyle çok hatalı işlemler yapıyor. İşte kök 3 ile kök 2'yi topluyor, kök 5. Böyle bir dünya yok. En başında söyledik. Köklerde toplama çıkarma yapmak için en önemli özellik kök içlerin aynı olması gerek. Bu zaten toplanmaz. Kök 3 artı kök 2 olarak kalacak. Hani böyle bir şey bulsan da işlem yapabileceğin bir şey değil. X kök 3 artı kök 2, Y kök 3 eksi kök 2. İkisini topla dedi. Şimdi X ile Y'nin toplamı. X dediğim kök 3 artı kök 2. Topla dedi, toplamayı koydum. Y dediğim kök 3 Eksi kök 2. Burada işlem yapabilmem için kök içlerinin aynı olması lazım. Bak iki tane kök 3 var. Bu ikisindeki işlemi yapıyorum. Kök 3, kök 3. Burada bir kök 3 çıkacak. Katsayılarını topluyorum. Bunun katsayısını yazmamış, demek ki 1. Bunun da katsayısını yazmamış, demek ki bu da 1. 1, 1 daha 2. Burası 2 kök 3 oldu. Devam ediyorum. Kök 2 var. Kök 2 var. Bunlar kendi aralarında toplanır. Kök 2 yazdım. Bunun katsayısı artı 1, bunun katsayısı eksi 1. 1 eksi 1 0 yaptı. 0 zaten buraya götürdü mü? Çarpım durumunda çünkü bunlar katsayı demek ne demek? Kat, çarpma demek. Burası gitti. O zaman işlemin sonucu direkt ne olarak bulmuş olduk? 2 kök 3 olarak bulmuş olduk. 2 kök 3 bizim cevabımız olmuş oldu. Aynı soru tarzı ama bu bir tık daha güzel. Neden diye sorarsanız bize denklem konusunu da artık işin içine koymuş. Şimdi öncelikle şunu bir kere bir düzenleyelim. Ne görüyorum? Şöyle bir çizgi çizeyim çözüm için. Kök 3 artı kök 300 eksi üçgen eşittir 0. Şimdi bana en sorduğunda üçgenle karenin toplamını sorduğu için ben bu üçgeni karşı tarafa atayım. Eksi üçgen karşı tarafa artı üçgen olarak geçti. Bu tarafta ne kaldı? Kök 3 artı kök 300. O zaman ben üçgenin değerini buldum. Kök 3 ile kök 300'ün toplamı bana üçgeni verecek. Şimdi 300 ve 3 toplanmıyor. 300'ü bir gidip ayırmam lazım kenarda, değil mi? 300'ü yazdım. Az önceki gibi pratik ayıralım. 3'e böldüm 100. Şimdi soruyorum. 100 kimin karesi? 10'un karesi. 10'a böldüm 10, 10'a böldüm 1. O zaman 10 dışarıya çıkacak. Bu 10 kök 3 mü demek? Şimdi o zaman şu işlemi yapacak olursak biz kök 3, şunun aynısını yazıyorum. Kök 3 artı kök 300, kök 300'ü 10 kök 3 olarak bulduk. Bize üçgeni verecek. Kök 3 kök 3 cevap kök 3. Katsayılarını topluyorum. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 10. 1, 10 daha 11 yaptı. Yani 11 kök 3 kime eşit oldu? Üçgen eşit oldu. Elde var 1. Devam edelim. Kareyi bulalım aynı mantıkla. Yine çizdim. Şunu vermiş. Kök 27 artı kök 12 artı kare eşittir 0. Şimdi ben kareyi bulmak istiyorum. Kareyi yalnız bırakmak istiyorum. Denklem konusunu düşündüğünüzde bunu yalnız bırakmak için bunları denklemin karşı tarafına atmanız gerekir. Eşitliğin karşısına geçen de işaret değiştiriyordu. Bu sefer karenin işaretini burada artı bıraktım. Bunlar geçiyor. Artı kök 12 karşıya eksi kök 12 olarak geçiyor. Burada sıfırları artık tekrar yazmıyorum. Etkisiz eleman olduğu için, yokluğu belirttiği için. Artı kök 27 buraya eksi kök 27 olarak geçiyor. Şimdi buradaki toplama ya da çıkarma işlemini yapabilmem için kök içlerinin aynı olması lazım. Bunları yine bir algoritmayla düzenleyeceğim. 12'yi aldım. Algoritmayla kök 12 için 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Kök 12 dediğim 2 kök 3 Kök 27 için konuşuyorum. 27'yi algoritmayla aldım. 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3 de dışarıya çıktı. Kök 27'yi de 3 kök 3 olarak bulmuş oldum. Şimdi düzenleyelim. Kare dediğimiz eşittir eksi kök 12, eksiyi yazdım. Kök 12'yi 2 kök 3 bulmuştum. Tekrar eksi kök 27, kök 27'yi de 3 kök 3 bulmuştum. Bu işlemi yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Kökün içleri aynı. İkisinde de kök 3 var. Kök 3'ü yazdık. Şu eşittir. Şimdi katsayılarına bakacağım. Bunun katsayısı eksi 2. Bunun katsayısı eksi 3. İkisi de negatif olduğu için çoğalacaklar. 2 ile 3'ü topladığımda 5. Bunları nasıl negatifte çalıştığım için eksi 5. Yani ben kareyi ne bulmuş oldum? Şuraya düzenli bir şekilde yazalım. Kare dediğimiz sayıyı da eksi 5 kök 3 olarak bulmuş oldum. Tabii soru bizden kare ile üçgeni toplamanı istiyor. Şuraya dönmemiz lazım. Üçgen dediğimiz 11 kök 3 artı kare dediğimiz eksi 5 kök 3. Bakın dikkat edin. İkisi de kök 3 kök 3 kök 3'ü yazdık. Şimdi burada iki işaret yan yana, dostum düşmanım benim düşmanım oldu. Şuna döndü aslında sonra 11 kök 3 eksi 5 kök 3. Kök 3'ler aynı olduğu için kök 3'ü yazmıştım. 11'den 5 çıkardığımda artı kök 3 olarak cevabı bulmuş olduk. Umarım anlaşılır bir soru olmuştur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.